AD Global firması olarak ısıtma soğutma alanlarında aklınıza gelebilecek her türlü klima bakım onarım hizmetleri vermekteyiz. Bunu sadece Batman içerisinde değil, çevre illerine de veriyoruz. Bunun yanında aslında biz sadece yoğunluğumuz klima üzerineydi ama ProAssist firmasıyla bir başka firmalarla çalıştığımızdan dolayı artık yavaş yavaş elektriğe, bunun yanında hani cam kapı olur, kapı kolu olur, bu tür artık meslekleri de yapmaya başladık. VRV sistemleri, bireysel sistemler, onun dışında fan coil ısı pompası chiller, klima santralleri gibi birçok mekanik işleri yapıyoruz. Temel alanımız bunun üzerinde. Biraz önce de belirttiğim gibi ama kurumsal olduğumuzdan dolayı elektriğe de yöneldik. Başka kapı koluna da kapı camına da bu tür işleri de yapmaya başladık. Yani Doğu ve Güneydoğu bölgesinde birçok yerlere hizmet vermekteyiz ekiplerimiz dahilinde. Aynı gün içerisinde 3-4 tane ile hizmet verdiğimiz oluyor. Yani örnek veriyorum, Batman'daki iş koşulundan dolayı yani şey az, çalışma kapasitesi biraz az, kurumsal firma sayısı az. Bu yüzden dışarıya da hizmet veriyoruz. 6 yıla yakındır ProAssist firmasıyla çalışıyordum. Daha öncesinde personelken İstanbul bölgesinden AG Global'le beraber çalışıyordum. Sonrasında bir karar aldım. Artık kendi işimi yapmak istedim. Kendi firmamı kurmak istedim. ProAssist'le çalışabileceğimi de düşündüm. Sağ olsun oradaki insanların da yardımı dokundu iş konusunda. Sonra öyle bir hayale kapıldım, geldim. Memleketimde iş yerimi açtım. ProAssist'le çalıştım. Farklı firmalarla da çalıştım. Fakat ProAssist, yani diğer firmaları kötülemek gibi olmasın. Onlarda da çok beğendiğim insanlar var, çok güzel çalıştığım insanlar da var. Fakat ProAssist olarak çok samimi geliyorlar. Çok yakın davranıyorlar. Sadece saha içerisinde değil. Dışarıda artık böyle normal bir sohbet muhabbet bile edebiliyoruz. Telefonda olsun, şeyde olsun. Bu benim hoşuma gitti. İşi severek yapmama sebep oldular. Serkan Bey'in bu konuda çok emeği var üstümde. Çok da severim. Konuşuruz, sohbet, muhabbet ederiz. İş dışında da muhabbet ederiz. Bu şekilde hani çalışmamıza devam edeceğiz inşallah. Daha güzel yerlere geleceğiz. Bölge bölge. Şu şekilde ben hep iş potansiyelinin düşük olacağını düşünüyordum Batman'da. Çünkü konum olarak küçük bir yer. Fakat ilk işe başladığımızda bir iki ekiple başladık. Şu an 3-4 tane ekibimiz var. Aynı gün içerisinde birden fazla ile müdahale edebiliyoruz, hizmet verebiliyoruz. Yani Batman'ın çevre illeri, yakın illeri, Doğu, Güneydoğu konumunda. Bu şekilde yani proses çalışmak güzel, zevkli. Bu kadar zevkli olacağını düşünmüyordum.
Hani beklediğimin biraz daha üstünde oldu. Hatta ilk başladığım zamanlarda tek bir mağazayla başladım. Temkinliydim. Acaba gelecek mi, gelmeyecek mi, işin devamı nasıl olacak? Sonra bir baktım ki artık hani böyle 2-3 ekiple yetiştirmemeye başladık. Bir de farklı mesleklerde biz ilk mesleğe girdiğimiz zamanlarda mesela sadece klima üzerine. Bizim temel alanımız o. Yani elimizden geldiğince farklı bir iş yapmamaya çalışıyorduk. Çünkü bilmediğimiz, anlamadığımız işlerdi. Ama baktık ki ProAsist'ten de farklı firmalardan da ama yoğunluk olarak ProAsist'ten farklı mesleklerde farklı işler geldi. Belirtmiştim zaten sohbetin başında elektrik olarak, şey olarak. Bununla beraber elektriğe de yöneldik. Ağırlığımızı elektriğe de verdik. Güzel ustaları yanımıza kazandırdık. Bu şekilde elektrik işlerinde devam ediyoruz. Daha karşımıza ne çıkacak bilmiyoruz. Nasıl işler çıkacak bilmiyoruz. Fakat şunu anladım, hani daha önceden hani ProAsist'te çalışmadan önce veya kurumsal bir firmayla çalışmadan önce klima dışına çıkmayı düşünmüyordum. Aklımdan geçmiyordu. Çünkü hep zor geliyordu. Yapmışlığımız yoktu, tecrübemiz yoktu. Biraz korku vardı. Fakat hani Serkan Bey orada bir bölge yöneticimiz. Sahada değil, sahadaki biziz aslında. Fakat telefonla bazen öyle bir hani bilmediğimiz bir işe gidiyoruz. Tamam, ustayı da götürüyoruz. Fakat öyle bir anlatıyor ki yani işi ballandıra ballandıra, sevdire sevdire ya ben bu işi yaparım diyorsun. Bir bakıyorsun başka yerlere gelmişsin. Bilmiyorum diyorsun ama belirli bir zaman geçtikten sonra bir bakıyorsunuz ki işin kurdu olmuşsunuz. Artık yapabiliyorsunuz. Bu hani günlük hayatta da artık hani yapmam diyeceğime yapayım, deneyeyim, bir şeyler kazanayım, zarar yok gibisinden bir şeyler çıktı karşımıza bu şekilde. Sosyal mecralarda zaten takip ediyoruz. Hem YouTube'da olsun hem öbür internet sitelerinde olsun, Öner Bey'in açıklamaları olsun, teknik akademi destek eğitimleri olsun, PSS sistemi hakkındaki şeyleri olsun. Yani takip ediyoruz. Şu şekilde gerçekten de çok böyle şeffaf görünen bir firma. Böyle her şey dört dörtlük olan, bence fazlası ve eksiği yok bu firmanın. Bu yüzden herhalde biz çalışıyoruz ProAsist'le. Çok şeffaf olduğundan dolayı. Öner Bey de çok samimi geliyor, çok sıcak geliyor, çok cana yakın geliyor. Yüz yüze hiç tanışmışlığımız olmadı, kısmet olmadı. İnşallah kısmet olur. Onun için yani şimdiye kadar ProAsist firmasından kimle görüştüysem bugüne kadar herhangi bir olumsuz bir şey görmedim. Hep olumlu, hep olumlu. Yani evet, küçük firmalarla da çalıştım. Yine aynı ProAsist gibi. Fakat bir çalışıyoruz, iki çalışıyoruz, üçüncüsünde muhabbetimizi kesmek zorunda kalıyoruz. Yani bir iş geldiği zaman farklı konumlandırılıyor. Biraz şey oluyor. Yani işi yöneteme durumuna gidiyor. Sadece her şeyin bir işten ibaret olmadığını anladım. Her şeyin sahada sadece olmadığını da anladım. Böyle bir aile olmuşuz gibi diyebilirim. Sağ olsun mesela Bölge yöneticilerimiz ile olan iletişimimiz olsun, onun yanında ilişkilerimiz olsun çok sıcak, samimi geliyor. Bu beni daha da çok mutlu ediyor. Mesela bir ProAssist çözüm ortağı olarak. Yani böyle olunca mesela bazen temkinli davranıyorum. Bir işe çıkacağım zaman, bir sahaya gideceğim zaman ister istemez karşımıza ne çıkacağı belli olmuyor. Bu konularda mesela Serkan Bey'le görüşüyoruz. Burada böyle bir problem var. Şunu mu yapsam, şunu mu yapsam danışıyorum. Bana fikir veriyor. Beraber iletişim kurabiliyoruz, anlaşabiliyoruz. Orta yolunu bulabiliyoruz. Mesela bazılarıyla hiçbir şekilde anlaşamıyorsunuz. Ya böyle yap gitsin gibisinden. O iş öyle olmaz. Çünkü orada bir sorumluluk var, bir iş var. Bunun devamı gelecek. Bunu en doğru bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Bunu ve bölge yöneticilerimize danışmamız gerekiyor. Onların bilgisi doğrultusunda. Çünkü sorumluluk bize tamamıyla. Yani elimizden gelince çözmeye çalışıyoruz. Yani ProAssist bu konuda iyi. Çok sıcak, çok samimi geliyor. Sadece saha içerisinde değil, dışarıda aynı şey. PSS sistemi daha önce çalıştığım bütün, yani bir sürü firmalar oldu. Hiçbirinde ben böyle bir sistem görmedim. Hep WhatsApp üzeri veya mail üzeri, evrak olsun, görseller olsun, hak edişler olsun. Bu şekilde yapıyorduk. Fakat PSS sisteminin bize bayağı bir avantajı oldu. Hak edişimizi oradan yapabiliyoruz, görselleri yükleyebiliyoruz, yani veri depolayabiliyoruz. Onun dışında örnek veriyorum, sadece ProAssist firması için değil, açık söylemek gerekirse başka firmalar için şehir dışına gitmem gerekiyor. Herhangi bir AVM veya başka bir yere. Oradan çok rahatlıkla, böyle gönül rahatlığıyla PSS sistemine bakabiliyorum. Acaba burada nasıl bir sistem vardı klima olarak? VRF mi, fan coil mi, ısı pompası mı ne? Bilmiyorum ama daha önce ProAssist için hizmet verdiğimden dolayı bu bana avantaj sağlıyor. Oradan bakabiliyorum. Bakıyorum fan coil'miş. Hatta markasına kadar gidebiliyorum. En azından gittiğim zaman o markaya yakın, mesela o marka için parçaları temin edip yanımda götürebiliyorum. En azından anlık müdahale yapabilmek için. Yani PSS sisteminin bize avantajı bayağı çok. Daha önce böyle bir sistemle karşılaşmadım. Ve bu sistem ilk defa görüyorum. Kullanmak başlarda çok zordu. İstanbul'da özellikle Ahmet Bey çok çekmiştir bizden. Aynı şekilde Ferhat Bey de, Emel Hanım'dan. Sürekli anlatırlardı. Eğitimlerini falan aldık sonradan. Şimdi bir kullanırsınız, iki kullanırsınız biraz zor gelir ama şimdi firma sahibi olmayana kadar da bunu anlayamazsınız. Hep bana derdi, firma sahibi olunca anlayacaksın gibisinden. Gerçekten de öyle oldu. Çünkü ekipmanlar kısmından örnek veriyorum, hak ediş yapılacağı zaman sürekli Şey yapmaktansa, tek tek hak ediş yapmaktansa, fiyat girmektense orada bir barkodlama sistemi oluyor bir kereliğine mahsus. İkinci defa yapmana gerek kalmıyor. Sadece seçiyorsunuz. Orada kaç tane ekipman varsa bakım ekipmanlarını seçiyorsunuz. Karşınıza çıkıyor. Bu şekilde yani örnek bir hak ediş yarım saat, bir saat sürmesi gerekirken PSS sayesinde yanılmıyorsam 3-4 dakika sürüyor, sürmüyor. Yani bayağı bir avantajı var bizim için. Ben hani bu kalitede çalışacağımı zaten düşünmüyordum. Artısı var, fazlası yok. Hani nasıl olur, nasıl denir, ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum. Hatta kurumsallaşmadan önce dışarıya işler yapıyorduk, şey yapıyorduk ama şimdi ProAsist'le çalıştıktan sonra yani yeri geliyor ProAsist'i örnek alıyorum. Onların kullandığı sistemleri, kurumsallığı bir nevi ben de artık dışarıya yansıtıyorum. Bu benim için bir artı oldu. Yani benim diyeceğim ProAsist'le ilgili daha ne kadar kaliteli bir şey olur bilmiyorum inanın. Yani şu anda zaten kalitesi tartışılmaz. Teknolojik açıdan çok iyi bence. Yani birçok şeyi kullanabiliyor, sosyal mecraları kullanabiliyor. Örneğin çözüm ortakları için eğitimler düzenliyor. Sürekli her hafta farklı videolar yayınlıyor. Oradan takip ediyoruz. Bilmediğimiz bir şey var. Yeni yöneldiğimiz bir meslek dalı oluyor. Orada eğitimlerinden bayağı bir fayda sağlıyor bize. Severek de takip ediyoruz, izliyoruz iş potansiyelinden dolayı. İsteriz ki örnek veriyorum farklı firmalar o işleri alacağına ProAssist'in almasını isterim. Neden diye soracaksanız çünkü dediğim gibi çok sıcak, samimi geliyor. Çok bayağı bir yardımları dokunuyor saha içerisinde, saha dışında. Ben sadece mesela bölgemde ve çevre illerde iş potansiyelinin biraz daha yükselmesini istiyorum. Tabii ki de bir İstanbul, bir Ankara, bir İzmir olamaz. Çünkü oralar büyük şehir, bunun kapasitesi belli. Yani tek dileğim bunların olması. İş kapasitesinin biraz daha yükselmesi. Çünkü hedeflerim var.